Gıda takviyelerinin bilinçsizce kullanımının geri dönülemez zararlara yol açtığını biliyor muydunuz? Bu durumun tarihte ilk vakası Amerika'da yaşayan golf şampiyonu Eben Byers. 1927'de tren kazasında kolunu yaralayan Byers'a doktoru Radithor adlı radyoaktif su bazlı ilaç önerdi. İçeriğinde radyoaktif madde bulunan bu takviyeden Byers günde ortalama 3 şişe içti. Yaklaşık 1400 şişeyi aşan miktarda Radithor kullanan sporcu başlangıçta canlandırıcı etkisi olduğunu düşünüp tavsiye veriyordu. Ancak zamanla dişlerini kaybetmeye, baş ağrılarına, aşırı kilo kaybına ve çene kemiklerinde erinme meydana geldiğini görünce çok geç kaldığını anladı. Üst çenesinin tamamı yalnızca iki ön diş ve alt çenesinin çoğu cerrahiyle alınan ve kafatasında delikler oluşan Byers, 1932'de kemik tümörleri ve beyin apseleri nedeniyle hayatını kaybetti. Otopsi sonrası vücudundaki radyasyon miktarının çok yüksek seviyede olduğu belirlendi. Cesedi radyasyon sızıntısını önlemek amacıyla kurşun kaplı bir tabutta gömüldü. 1965'te yeniden açıldığında hala yüksek düzeyde radyoaktif kalıntı taşıdığı belirlendi. Peki siz gıda takviyeleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtelim.